Burada burada bir bu küçük Cici Park'tı galiba. Çocuk oyun alanı. Yani esas Cici Park biraz daha aşağı düşüyor da burası da işte okulun olduğu yer. O okul vardı. Şimdi bir kum alanı oldu. Tınaztepe İlkokulu'ydu burası ta zamanında. Bu bölgenin en iyi okuluydu. O, anlattığım tabii altmış yetmiş yıl önceye dayanıyor. O zamanlar şu İnönü Caddesi daracık bir caddeydi. İşte ben